Bu çardağı kardeşim daha önce yapmayı planlıyordu ama bir türlü çalıştığı için vakit bulamıyordu. Sokağa çıkma yasağından önce aslında bir türlü malzemeler, bir çeşit malzemeler almışız. Tahtayla boya. Ama bir türlü gelip burada bunları yapma vakti bulamadık. Sokağa çıkma yasağının çıkmasıyla beraber evde sıkıldık ve aslında 2 günde bu görmüş olduğunuz alanı bu hale çevirdik. Hem dinlendik, hem boyama yaptık, hem bir sosyal aktivite olmuş oldu. Dışarı çıkıp bir sosyal mesafeyi korumak adına dışarı çıkmamak için kendi evimizde böyle bir alanda vakit geçirmek için hem kitabımızı okuyabileceğimiz, hem dinlenebileceğimiz, çayımızı içebileceğimiz bir alan oluşturduk. Yapmış olduğumuz alanda da tamamen geri dönüşüm malzemesi kullanmışız diyebiliriz. Sadece tahta ve boya dışarıdan alınmış. Onun dışında atık olarak evde atılan, odunluğa atılmış malzemelerle görmüş olduğunuz çardağı inşa ettik. Amacımız sosyal mesafeyi koruyup birer pozitif vaka olarak dış etkenlerden kendimizi koruyup hem yaşlıları hem gençleri böyle bir hastalığa bulaştırmamak.
Halkımıza tavsiyem, onlar da dışarıya çıkmasınlar. Onlar da evde boya olsun, eski malzemelerden olsun. Hem vakit geçirsinler hem kendilerini bir izole etsinler. Millete virüs bulaştırmamalar adına.